Solcu, CHP'li, AKP'li değil, herkesi ilgilendiren depremin siyaseti olmaz.
Hı hı.
İvedilikle yapı denetim kuruluşları yer yapı denetim kuruluşu biçimine dönüştürülmeli.
Evet.
Kadrolara jeofizik ve jeoloji mühendisleri almaları gerekiyor.
Alınmalı. Doğru. Doğru.
İkinci bir konu, biz ne diyoruz sürekli olarak? Sağlam yerde sağlam konut. Peki bunun tılsımı ne? Bunun tılsımı şu. Yapılması gereken olay yer yapı güvenlik belgesinin istenmesi.
Hı hı.
Aynı mesela bir ev kiralayacağınız zaman ne isteniyor? Deprem raporu isteniyor, değil mi? Deprem sigortası isteniyor. Deprem sigortası isteniyor. Onu bir sayman evinizi görmeden kaç metrekare diye soruyor. Sizin evinizi deprem sigortalıyor. Ama o olmadan kiralama ya da satış yapamıyorsunuz. Benzer şekilde bu kez yapılması gereken her konut ve her yapı için yer yapı güvenlik belgesi çıkartılması gerekiyor.
Hı hı. Nasıl lazım? Doğru.
Yer yapı güvenlik belgesinin tapuya işlenmesi gerekiyor. Ve tapuya işlendikten sonra eğer satın alacağınız ya da kiralayacağınız yapıyı tapuya gidip önce bakıyorsunuz. Tapu müdürü diyor ki uygundur.
Uygunsa ona göre. Evet.
Kiralıyorsunuz ya da satın alıyorsunuz. Evet. Uygun değilse ne kiralıyorsunuz ne de yapı yapıyorsunuz.
Ne satabiliyorsunuz, evet.
Böylelikle yükleniciler depremden yıkılacak bir yapıyı üretip satamıyorlar.
Doğru. Ya da ev sahibi kiraya veremiyor. Hocam görmüşsünüzdür, Bakırköy'de kolonları çatlak bir bina için 40-50 bin lira kira isteniyor mesela.
Veremiyor.
Yani sadece Bakırköy değil bu arada.
Evet, evet.
Hani siz Bakırköylüsünüz bildiğim kadarıyla, o yüzden o örneği verdim. Eski bir Bakırköylü olduğunuz için, ben de eski bir Yeşilköylü olduğum için ilgimi çekti.
Evet, evet. Evet, evet.
Şimdi depremin süresinin yıkıcılık üzerindeki etkisini sormak istiyorum hocam.
Depremin,
Çünkü o gün kısa sürmesi de herhalde yıkım olmaması için bir şans oldu değil mi? Bir avantaj oldu.
evet, depremin süresi genellikle 13 saniye olarak not edildi. Ama ben deprem kayıtlarını incelediğim zaman depremin süresinin 17 saniye sürdüğünü, kaldı ki hesaplarla da aşağı yukarı 17 saniye olması gerekiyor.
Hı hı. 17 saniye. Hı hı.
Bir de kırılmanın işleyiş yönü ve ivmesi önemlidir. Burada mesela burada beklediğimiz 7.2'nin süresi 35 saniye falan olacak. Tabii ki evet, çok uzun.
Çok uzun değil mi hocam?
Bir de şu anda herkes salınımını deneyledi.
Evet, binasını.
Binanın salınımını deneyledi. Şimdi o çok korktuğunuz o salınım düzeyinin gelecek depremde 22 katı sallanacaksınız. 22 katı.
Şimdi zamanımız çok kısa da varsa bir an ilk haritayı tekrar burada kısaca bir özetleyeyim.
Dönelim.
Ne kadar zamanımız var bilmiyorum.
Bir sadece şunu sormak isterim. Bu kırılmadı diye yuvarlak içine aldığımız sizin söylediğinize göre en yüksek...
Burası kırıldı. Şu anda kırıldı burası.
Yok yok. Bu kırmızı olan kırıldı. Doğru mu?
Yok, burası kırıldı. Şu kırıldı.
Burası kırıldı. Pekala. Ama burada hala bir 6,9 ila 7,2 arasında bir büyüklük potansiyeli var.
6 onda 9'da 7 onda 1'e düştü o.
7 10'da 1'e düştü ama bu da tabii ki çok ama çok yüksek değil mi?
Evet. Tabii. Yine büyük bir deprem. Yani burası kırıldı. Ancak deprem yine buralarda bir yerde olacak. Buradaki gerginlik yine boşalacak.
Olabilir. Hı hı. Hocam küçük kıyamet olarak adlandırılan bir deprem var ya İstanbul'u yerle bir eden. O hangisinde gerçekleşmiş biliniyor mu?
1506 olasılıkla bu kırık üzerinde gerçekleşti. Şu.
Evet. Yani bu faylar yekpare değil, bir bütün değil.
Parça parça.
Parça parça ve birbirleri üzerinde de baskı oluşturabiliyorlar hareketleriyle.
Tabii kırık ne kadar parçalıysa o kırığın yaratacağı deprem büyüklüğü o kadar küçük olur.
Hı hı. Peki hocam gördünüz mü? <clears throat> Marmara kaynıyor gibi görseller, videolar vardı. Yeni Kapı'da çekilmiş vesaire yerlerde.
Onu karıştırdılar. Yani
Bunlar doğru değil, değil mi? Yani buradan da izleyicilerimizin içini rahatlatalım.
onun üzerine kitap daha yazıldı. Yani işte deprem geliyor çünkü gittik baktık yerin içi kaynıyordu.
Hı hı. Evet.
Bunlar tamamen organik malzemelerin, yani petrol türevi olan malzemelerin kaynamasından başka bir yanar buz dediğimiz olay bunlar.
Hı hı.
Yanar buzlar çözülürken sürekli olarak bu kabarcıklar çıkarır.
Hı hı. Isı çıkıyor. Hı hı.
Yanlış yorumlandı bu.
Hı hı.
Dolayısıyla deprem geliyor artık diye yorumlandı. Hiç ilgisi yok oysa. Yani yanar.
Çünkü insanlar sosyal medyada görüp o an oluyor zannediyor. O gün oldu sanıyor ve tedirgin oluyor.
Yok. Yok. Yok, öyle bir şey yok. Zaten bilimciler bir defa neyi biliyorlarsa doğru olarak ekranlardan yansıtıyorlar.
Hı hı.
Bu konuda hiçbir kuşkuları olmasın. Yani <clears throat> özellikle ben ne biliyorsam açıkça her şeyi söylüyorum. <clears throat> Yani bundan korkarlar morkarlar demiyoruz. Bilim daima doğruyu söylemesi gerekiyor, acı olsa da.
Hocamın istediği Türkiye haritasına dönelim. Son 5 dakikamızın içindeyiz madem.
Şu haritaya bir bakalım isterseniz.
Bu kalsın peki. Tabii hocam.
Yani İstanbul'da deprem olursa nereleri yıkılır, nereleri yıkılmaz. Dedik ya yer yıkılmaların %65'i yerden gelen sorunlar diye. Bakın burada lacivertle ve yeşille gördüğünüz her yer çok sağlam yer. Anadolu yakasına bakıyorsunuz.
Büyük çoğunluğu öyle.
Büyük çoğunluğu lacivert ve yeşil. Demek ki Anadolu yakası çok iyi.
Şimdi olabilecek bir deprem Anadolu yakası önünde değil, Avrupa yakası önünde olacak. Dolayısıyla depremden en az etkilenecek Anadolu yakasıdır. Depremden çok korkanlar Anadolu yakasında otursunlar. İstanbul yakasında ise, Avrupa yakasında ise Beşiktaş'tan kuzeybatıya doğru Sazlıdere Barajı ve oradan Kemerburgaz, Sarıyer, Tarabya, bu kesim, İstinye, bu Emirgan, buraları oldukça sağlam. Buraları çok güvenli. Keza bakın yine Küçükçekmece'nin kuzeyi ve Büyükçekmece'nin kuzeyi, ta Istrancaların bulunduğu yer depremde oldukça güvenli. Burada duyarlı bir bölüm var. Havaalanının olduğu yer. Efendim, Göktürk ve Kemerburgaz kısmen buraları depremi daha duyacak, daha çok duyacak.
Hı hı.
Ama buralarda çok katlı bir yapılaşmaya gidilmedi. Yani gökdelenler yok, o açıdan iyi.
Gidilmedi, evet.
Anadolu yakasına geldiğimiz zaman ise Can Kurtaran Feneri'nin bulunduğu kesimden Fatih içinde olmak üzere Sur içinin durumu iyi değil. Yani tarihi çok eski, çok eski.
Yapı stoğu da çok eski değil mi hocam?
Yani burası her depremde yıkılmış. Ben İstanbul surlarının durumunu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için çalışmıştım. Yani rezonansa gelir mi gelmez mi diye. Her depremde mutlaka Yedikule'nin surları yıkılmış. Ve orada da Osmanlılar ve Romalılar tamir konularında yazıtları koymuşlar. Şimdi burada